Tamam arkadaşlar, kayıt tam çık çıkamadım da arkadaşlar ben neyse. Arkadaşlar bugün e, Nita ile Nita mücadelesini oynuyoruz yani. Bakın böyle mücadele. Nakavtta böyle aa, bugün bayağı görevler varmış. Bir de şurada savaş topunda görev var da bugün onu yapamıyoruz. O oyuncu simgesi çok iyi ama. Ben en son dokuz taşı bunu almışım, neyse. İlk maçımıza giriyoruz. Ben hiç oynamadım mücadeleye. Ya da sende de oynamadım. İlk defa oynuyorum. Nakavtta bu arada ben çok oynadım. Bunun benzerlerini çok oynuyorum. Oo, adım yakışıklı Colt var. Benim de bir hesabımda vardı. altmış taş biriktirip buna altmış taşımla bunu almıştım. Şimdi şu alanda biz kaçacağız. Ama ben gözümü aksesuar seçmeyi unuttum. Neyse. Aa! Lütfen ölüyorum. Lütfen lütfen. Bak bu adam da bir tane geliyor. Aa, tamam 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 tamam. Lütfen lütfen. Ya. Adamlar çok iyi. Karakter değişti çünkü ben yanlış aksesuar falan seçtim arkadaşlar, o yüzden. Şimdi ben doğrusunu seçip geliyorum. Tamam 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 tamam. Ya oyunu oyunu arkadaşlar. Ya. Ne var bu karakter ya? Tamam yendim. Tamam tamam. Hadi öleceğiz be. Tamam hadi son maçtayız. Son maçtayız. Çok iyi. Son maça kadar geldik. Ödülünü hiç aklım şimdi sen jetondur da. On elmas alırız, iyi olur. Belki sıradan özel falan gelir yakında çünkü uzun zamandır gelmiyordu. Tamam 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 hadi bak. Tamam tamam. Nasıl ölmeyi becerdin acaba? Ya, sağlık konusunda niye alayım diyor. Aksesuar seçmeyi unuttum ve oyunda şansıma otomatik en kötü aksesuarları verdi yani. Hiç bu kadar şanslı değil. Aslında o kadar şanslı oldum. Şey megadan yedi yüz iki aksesuar. Ne ya, nasıl ya? Nasıl ölmeyi becerebiliyorsun? E, tabii yani bir de bir de adam bir de. Sen kırk elmas aldık. Yani bunu alacaksın, sonra da bir de bunu alacaksın. Tamam şimdi maç sevelim. Bunların takımı çok iyi geldi. Diğer takım çok kötü geldi. Çok iyi. Keşke bu adam Edgar alsaymış.
Ha, kaldık maçı. Adamlar çok kötü oynuyor. İnşallah internet sıkıntın yoktur abi. Hadi lütfen internet sıkıntın <laughs> yokmuş. Abi orada. Hayır lütfen lütfen lütfen. Yes be. Adam bir an öl- ölecek sandım ya. Çok kötü. Öyle üstüne çok kötü atladı. Aa, ben kaylık şeyini almayı unutmuşum ya. Neyse. O kadar mücadele kazandım yani. Şu an çok kolay kestik. Tarayın tarayın. Yes be. Ve ilk zafer ünlümüz hakkında hiçbir fikrim yok. Çok güzel. Aa tabii bunun <laughs> Nita sıradan galiba rozet. Evet sıradanmış. İlk rozet ağlıyor. Aga be. <laughs> Neyse. Oyunun bütün modlarını koymuşlar ve sekiz zaferlik adam. Şu son rozet çok güzel. Oyuncu simgesinden bence son rozet çok daha iyi arkadaşlar. Destansı rozet galiba. Arkadaşlar burada mücadele kazanamazsanız da e, dükkanda vardı galiba. Benim dükkanda var mı bilmiyorum. Ya, yokmuş arkadaşlar. Gelmiş de hatırlıyorum. İkinci maçımız Savaş Topu. Savaş topunda Nita çok iyi gider. Ama ben keşke ayı kalkan yerine diğerini alsaydım ya. Neyse. Takımda Edgar var. Büyük ihtimalle yendik. Bütün modların Nita'yla geçiyorum arkadaşlar. Normalde videoları böyle eskiden çekiyorum. Az, az çekiyorum da bu bugün amacım bütün modları Nita'yla girmek. Bütün modları <laughs> Nita'yla girmek işte şey. Ama yoksa tamam. Hadi hadi öleceğim öleceğim. Yes be. Ay, özel şey sekiz ve topu veremiyorum aga ben. Dur. Hemen ayı kalkan atayım mı? Ayı kalkanı galiba. Ayı kalkanı bit bitmeden ayı öldü. Ve oyun. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ne otomatik basma yaptım ki ben. Lütfen ulti kullan. Lütfen ulti kullan. Hayır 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 ya. Hayır tamam tamam. Hadi biri de olsun biri de olsun biri. Hayır ya. Hayır. Adam hareket de etmiyor ki zaten. Yani hareket etse diyeceğim ki bir şeylerle uğraşıyor. Hareket etse al alıyoruz bu arada. Yani çok atamazlardı. E ben şimdi aksesuarlarını yanlış seçtim ki yani. Bu modda kesinlikle diğer aksesuar. Bu modda kesinlikle şu an arkadaşlar ayı pençesi alınır. Çok iyi işe yarar ayı pençesi.
Şunun şunun görevini ver. Hadi hadi, hadi gol gol gol, lütfen gol, lütfen gol, hadi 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 ve yes. Hadi hadi. Hemen geliyor geliyor geliyor. Onu, onu keseriz, tamam, kestik onu. Burada kalkan verdi abi. Adam ne? Adam ezdi seviyor mu derdi. İki dakika gol yiyemeden gidebiliriz. Ya neden internette çok sıkıntı var ya? Lütfen lütfen. Lütfen lütfen. Hadi bak burada bak ve burada böyle öldürmüşüm tamam ben öldüreceğim çok iyi. Bu, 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 bunu bu maçı kaybedersek videonun konusunu değiştireceğim ama videonun başını şey yapıyorum.
You are so bad.
Hadi hadi abi. O çok abi. Tamam tamam kaç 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 kaç. Ya, hadi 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 yaparım. Bütün ate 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 ateş etmek bu kadar zor mu ya? Hadi. Hadi ulti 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 ulti. Nasıl bildim? Hadi bak kırk dokuz saniye falan dayanıyor. Ama hadi. Bak oraya ne kadar? Aa, olmadı olmadı ya. Ya hayır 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 ya. Hadi lütfen berabere bitmesin lütfen. Şu an en istemediğim şey. O ilk onu öldürecek. Eğer gol yersek videonun konusunu değiştiriyorum. Arkadaşlar videonun konusunu değiştiriyorum ama belki maçı alırız. Eğer berabere biterse videonun konusunu değiştiriyorum. En azından aynı konuda video ediyorum. Tam iş. Ama tamam altı sene ve arkadaşlar artık videonun konusu yeni oyuncu simgesi veren Ruby yaptım. Aa, uzatmaya geldik, uzatmaya geldik. Hiç düşünmedim, hiç düşünmedim, hiç düşünmedim. Ve ki bunu ben attım arkadaşlar, videonun konusunu değiştirmiyorum. Elle burada sıradan ya da Ender. Ay lütfen Ender olsun ama şu yükleyen biterse yükleyen biterse öğreneceğim de şimdi kayıt lan durur. Benim kayıt programım şey. Hadi hadi ya.
Arkadaşlar ben böyle tekrar başlayacağım. Şu oyunu tekrar girip. Evet arkadaşlar. Şimdi rozetimizi alıyoruz. Bu ne? yüz elmas mıydı? Nasıl ya? Yeni he, almışız yeni rozeti. yüz elmas nereden geldi? Hı? Şunu atalım. Neyse on elmas oldu da yüz, yüz, oradaki yüz elmas nereden geldi? Hı? Nasıl ya? Ne oldu demin? <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? yüz elmas nereden geldi bana? Neyse ya. on bin elmasım oldu. bin elmasım oldu. Ne yapsak?
Jess will fix it.
Uy, sen git. E, Jessie'yi seviye sekiz mi yapsak? Ya da ben Fang'i seviye sekiz yapacağım. Ya da bir işe yarasın değil mi?
All right, you get a kick out of this.
Evet, seviye sekiz oldu Fang. Bir ara bunun ay, yıldız güçlerini de alırım. Arkadaşlar bugün belki ben bir kısa video yayınlarım. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi on elması, on altınımızı aldık. İç savaş kazan görevinden iki yüz gelecek şimdi. Elmas kapmaca ya. Hayır ya, elmas kapmaca istemiyorum. Ama burada on bir elmasım var. Yeni hak alıp şey devam edebilirim. Şimdi alın oyunun şey, fikrini değiştiriyorum. Arkadaşlar ben bu arada iki yayınlarım tanımak için bunu Farklı şekilde yayınlayacağım. Hadi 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 hadi. Elmas kapmaca çok zor bir mod ya, hiç sevmiyorum. Bir de elmasın yüzünü on beş saniye bekletiyor ya bir. O sırada orası yok ediyor. Oynanması yok. Bence elmas kapmaca oyundan kaldırılması gerekiyor. O kadar güzel. Bu ne ya? Ay, bu nasıl bir yıldız gücü acaba? Yok, ben de oynuyor mu? İlk defa bu yıldız gücü kullananı gördüm. O kadar yıldır oynuyorum. Bir senedir oynuyorum yani. Mesela bir sene önce açtım. Normalde oynuyorum ben. Hadi hadi hadi. Tamam abi. Ayı kes. Tamam, ben oradan üç altın aldım. Ay hadi şey. Ay ya ne yapayım? Ayı kafayı yedi arkadaşlar. Ayı kafayı yedi. Ya hayır hayır ya. Üç elmas al. Or orası lütfen öldürme. Orası öldürmemiz çok önemli. Orası öldürürsem kazanıyoruz yani. on beş saniye bekle bekleme geliyor. Yes, hadi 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 kes kes. Ya hayır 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 hayır. Neyse. Ay ya. Leon yener. Leon çok iyi bir karakter. Çok az. Aa. Bu arada artık şunu da ayarlayacağım ya. Şu üçüncü bölmeyi ben şunu ekliyorum.
Mücadele kazananların şeye buyu. Aa, ben keşke kalkanı seçseydim. Neyse neyse. E, ulti almasını alırım. Birazdan bir diğer şeyimden alırım. Bu arada galiba, galiba ilk defa oynuyorum. Şu anda aşağı eski eski aa bir aklımız kalmış. Neyse. Karakter değiştirme olsa ben şu anda çok iyi şeyler yapardım. Daha bizim bayağı hmm, tam knockout iki maç oynayacakmışız. Arkadaşlar büyük ihtimal